Merhaba, başlangıç dersi olarak Photoshop'u baştan sona anlatma hedefindeyim. Derste kullanacağımız program versiyonu Photoshop CS3'tür. Ama CS4, CS5'te sadece görüntü farkı var. Önemli olan kullanımı anlamaktır arkadaşlar. O yüzden fazla bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. İlk önce öğrenmemiz gereken arkadaşlar pencereler ve araç kutusu. Burada kullanacağımız pencereler sağ tarafta. Onları ayarlamak için Windows bölümünde defterinize de yazarsanız önemliler burada işaretli zaten, görüntülenen nesneler zaten burada check işareti koymuştur. Layers'ın içinde Channel ve Path bölümü var. Zaten burada Channel bölümü var, Path bölümü var. Yani siz bunları işaretlediklerinizde diğerleri de zaten seçilmiş oluyor. O yüzden eğer kaybettiğinizde nereden bulacağınızı bilmeniz gerekti. En önemli bölüm burası olduğunu inanıyorum ilk önce. Bunları da defterinizin bir köşesine yazarsınız. Hangi nesneler gerekli olduğunu daha iyi olacaktır. Navigatör penceresi de gördüğünüz gibi histogram ve info var. Burada da histogram ve info bölümleri yer almakta zaten. Bir tanesini işaretlediğimizde diğerleri zaten işaretli olacak. Gelelim. Şimdi İngilizce anlatmamızın neden arkadaşlar? Değişen bir şey yok. Yeni öğrendiğiniz bir program olduğu için Türkçe'de öğrenseniz yine bunların hepsini teker teker öğrenmek zorundasınız. İngilizce'de öğrenseniz yine hepsini teker teker öğrenmek zorundasınız. Ezbere de yapabilirsiniz. Önemli olan programın şuradaki nesnelerini iyi bir şekilde kullanabilmek. File bölümünden New'i seçtiğinizde yeni bir dosya oluşturmak istiyorsunuz anlamına geliyor ve New'e basıyoruz. Karşımıza çıkan pencere de oluşturacağımız dosyanın özelliklerini ayarlıyoruz. Untitled bölümü name, yani dosyanızın ismi. Buraya istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Burada kullanacağımız preset bölümünde arkadaşlar <clears throat> Photoshop'un içinde yer alan boyutlandırılmış nesnelerin, belirli boyutlandırılmış nesnelerin özellikleri yer almaktadır. Mesela default Photoshop alanı ne kadarmış? Genişliği 16 santime, yüksekliği de 11.99. Burada istediğiniz US Paper şekillerini görebilirsiniz. Yani sayfaların boyutlarını ezberlemenize gerek yok. Burada kullanacağınız dosyaların özellikle boyutları yer almakta. Biz Custom'ı seçerek boyutlarını kendimiz ayarlayacağımız için Custom'ı seçiyoruz. Yani kendimize has bir boyutlandırmadan dolayı seçeceğimiz için Custom'ı seçiyoruz. Width bölümü genişlik.
Burada 720 piksel, yükseklik 480 piksel. Biz çalışmamızı herkesin görebilmesi için 500'e 500 seçiyoruz. Ve burada arkadaşlar önemli olan inch, santimetre, milimetre, points, second, columns nesnelerinin çalışmanıza göre seçmeniz. Tabii biz piksel olarak çalışacağımız için bunları seçiyoruz. Önemli olan bunlara çok dikkat etmeniz. Eğer 5000 pikselle çalışacaksanız ve buna yanlışlıkla santimetre derseniz çok büyük bir boyutta çalışmış olursunuz ve bilgisayarınız bayağı kasar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Buralara çok önemli veriyorsunuz. Resolution arkadaşlar bir piksel inçteki nokta sayısıdır. Nokta sayısı arttıkça da kalite artar. Kalite arttıkça da baskı kaliteniz arttığı için basacağınız yazıcıdan daha büyük bir şey olması lazım. Kaliteli bir baskı olması lazım. Yani bunu 300 piksel inç de seçebilirsiniz. 300 dpi seçebilirsiniz. Buraya önem verin. 72 normal bir yazıcının çıkarabileceği bir kalitedir. Çalışmanın boyutu buradan artabiliyor. Color Mode, RGB Color'ı kullanacağız. Red, Green, Blue renkli. 8 bitte çalışacağız. Bunların 16 bit ve 32 bit bölümleri var. Bunlarda yine çalışmanızın boyutu artıyor, kalite artıyor, renk sayısı artıyor. O yüzden bunlara çok iyi dikkat ediyorsunuz. Piksel sayısı arttıkça kalite de artıyor. Tabi size bağlı. Çalıştıkça, Photoshop'u kullandıkça ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Image size bölümünde yani resmin kalite 1.43 MB yani boyutlar boyutlanıyor. Background Contents'ten arkadaşlar white arka planın çalışma sayfasının arka planı beyaz sayfada çalışmak için beyaz seçiliyor. Background color var. Burada arkadaşlar iki tane renk kutucuğumuz var. Bunlardan bir tanesi foreground, yani ön nesnelerimizi ön boyamak için kullandığımız foreground color, ön taraftaki kutucuk. Background color arka taraftaki. Eğer background color seçiliyse demek ki arka planımız bu renkte olacak. Hemen gösterelim. OK tuşuna tıkladığımızda çalışma sayfasını ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planımız bu şekilde oldu. Ve bende bazı ayarlar olduğu için farklı gözükebilir. Hemen bu rengi görüyorsunuz. Aynı renk. Arka plan rengini seçmiş oluyorsunuz. Tekrar başa dönelim. Burada white seçerseniz beyaz, Transparanı seçerseniz ise arka planın transparan bir şekilde, yani renksiz bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Transparan görünüm şu şekilde küçük karecikler şeklindedir. Buna dikkat etmeniz lazım. Biz tabii ki benim çalışmalarım genelde transparan yöntemi için transparanda başlayacağız anlatmaya. Ondan sonra kendiniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İlk öğreneceğimiz panel Layer paneli. Layer panelini anladıktan sonra Photoshop'un çoğunluğunu anlamış oluyorsunuz. Ve tamamlamak için de Tool paneli önemlidir. O yüzden burada fazla nesnelere göz atmayacağız. İlerleyen derslerde olacaktır. İlk kullanacağımız, en çok kullanacağımız nesne seçili nesne Move Tool'dur. Nesneleri hareket ettirmek için kullandığımız Move Tool. Diğer nesneleri de teker teker göreceğiz. Buna şuna dikkat etmeniz lazım. Hemen şu şeklin altında küçük bir oka benzer küçük bir nokta var. Bunun anlamı o nesnenin altında birkaç tane daha nesne var. Onu görmek için de sol tuşa basılı uzun tutarsanız veya sağ tuşa basılı tutarsanız o nesneleri görebilirsiniz. Yandaki nokta ise seçili olan burada gösterilen nesneyi gösterir. Mesela bunun yanında küçük bir nokta var. Üçgen var. Ona da tıkladığımızda bakın burada birçok nesne çıkıyor. Tabi şurada Crop Tool'da yok. Bu tek bir nesne olarak kullanılıyor ama diğerlerinin çoğunda arka planında birkaç nesne daha var. Bizim ilk kullanacağımız nesne Move Tool. Onunla birlikte seçim araçlarını anlatıyoruz. Zaten tamamı seçmeye yönelik bir program. Seçim araçlarından Rectangle ve Elliptical Marquee Tool'u anlatacağız ve boyama kutucuklarını ve Layer panelini. Layer paneli şu anda tek bir sayfa, tek bir katman. Dolayısıyla karşımıza şu anda bu görüntü deniyor. Hemen seçme işlemini neden yaparız bahsedelim. Seçme işlemi arkadaşlar bir nesneyi kesmek, kopyalamak ve en sonunda kesip kopyaladığı nesneyi başka bir yere yapıştırmak veya başka bir yere taşımak için kullanılır. Veya seçili bir nesneyi seçtikten sonra boyamak için kullanılır. Yani başka bir amaç için kullanılmaz. O yüzden Photoshop'ta seçme işlemlerini ve seçme araçlarını anlatacağız. İlk seçim aracımız kare. Hemen kare seçme aracınızın boyutlarını kendi mouse'unuzla çiziyorsunuz ve içini boyamak için de alttaki foreground color yani yeşilin olduğu bölümden bir kere mouse tıkladığınızda karşınıza color picker bölüm çıkıyor. Yan kutucukların bölümü. Burada renginizi seçebiliyorsunuz. Biraz kurcalarsınız bu tarafları.
Gördüğünüz gibi renk seçili. New, current, eski renk ve yeni renk. Daha önce kullanılan renkten bahsediyoruz. Şuradaki ayarları daha sonra gireceğiz. Önemli olan bu mantığı anlamak. Tekrar OK tuşuna bastığımızda şu anda seçili nesne seçtik. Boyamak istiyorum, boyayamıyorum. Çünkü boya kutusunu seçmem lazım. O yüzden seçili alanınızı seçiyorsunuz. Ve renginizi seçtikten sonra boya kutusuna tıklayıp seçili alanın içinde bir kere mouse'a tıklıyorsunuz. Seçtiğiniz nesne gördüğünüz gibi boyanmış. Ama seçme işlemi yine devam ediyor. Görüyorsunuz burada hareket eden karecikler var. Karınca gibi hareket ediyor. Bunları tabii ki iptal etmek için Ctrl D tuşuna basıyorsunuz. Ctrl D tuşuna bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi seçim iptal oldu. Tabii bu nesneyi hareket ettirmek için yine Move Tool'u kullanarak nesnenizi yapmış olduğunuz 500'e 500 piksellik boyutlar içinde istediğiniz yere veya dışına hareket ettirebiliyorsunuz. Görüyorsunuz burada hareket ettirilen nesne Layer 1'de yapılmıştır. İkinci seçim aracımız Elliptical Marquee Tool, bir daire çizimi aracıdır. Şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Layer 1'e değil de yeni bir sayfa açaraktan yapacağız. Yeni bir layer açaraktan. O yüzden yeni bir layer açmak için altta Create a New Layer var. Buna tıkladığınızda yeni bir layer hemen bunun üzerinde çıkıyor. Yine seçim aracınızı seçiyorsunuz ve içini boyamak için renginizi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra yapmanız gereken Paint Bucket Tool'u seçerek, bakın Gradient Tool değil, yerlerini de ezberlemeniz lazım. Paint Bucket Tool'u seçip içine gelip tıklıyorsunuz. Seçimi de iptal etmek için Ctrl D tuşunu işaretliyorsunuz. Boyadıktan sonra bu nesneyi de Move Tool'la hareket. Normalde boya kutusuyla hareket ettiremezsiniz. Boya kutusuyla hareket ettirdiğinizde gördüğünüz gibi hareket etmez, boyanır. Geri alalım. Gördüğünüz gibi seçmek istediğiniz nesneyi hareket ettirmek için Move Tool'u kesinlikle seçmeniz gerekiyor. Burada şuna dikkat ediyoruz. Mavinin üzerinde bu renk çıktı. Yani üzerinde şu anda bak görüyorsunuz. Bunun sebebi ise layer panelinde sarı rengin, toprak renginin mavinin üzerinde olması. Yerlerini değiştirdiğinizde bakın bu sefer yerler değişiyor. Özellikle her nesneyi ayrı bir layer'a çizerseniz şimdilik sizin için daha iyi olur ve dolayısıyla ikisini de bakın ikisini de ayrı ayrı hareket ettirebiliyorsunuz.
Tabi burada şu var. Bakın şu anda mavi tuttuğumu sanıyorum ama maviyi tutmadım. Şu anda yine Layer 2 seçili olduğu için o layer'daki nesneyi hareket ettirebiliyorsunuz. Eğer mavi hareket ettirmek istiyorsanız bu layer'ı seçip ondan sonra hareket ettirmeniz gerekir. O yüzden buna çok dikkat ediyorsunuz. İlerleyen zamanlarda daha kısa seçme yöntemini de anlatacağım. Kafanız fazla karışmasın. Üçüncü bir nesnemizi de çizelim. Onun için her nesnemiz için ne demiştik? Ayrı bir layer kullanalım. Onun için de ayrı bir layer kullanalım. Bunu biraz daha şu şekilde çizelim. Rengimizi de seçip ve boyuyoruz. Ctrl D tuşuyla iptal ediyorum seçimi. Bakın gördüğünüz gibi ortasına sürüklediğimde en altta mavi, onun üstünde eflatun, onun üstünde sarı rengimiz gözüküyor. Zaten burada da en üstte bunun olduğu, ortada bunun ve altta bunun olduğu belli oluyor. Hangisini istiyorsanız onu hareket ettirebilirsiniz ama yerlerini değiştirmediğiniz için bakın yerlerini değiştirmediğiniz için sorun devam ediyormuş gibi gözüküyor. Hangisini en üstte istiyorsanız onu en üstte taşımanızda yarar var. Bugünlük bu derste sadece bu seçim aracını ve kısaca layer mantığından gittik. Tek bir söyleyeceğim bir şey kaldı. Photoshop'ta Ctrl Z tuşu bir kere geri alıyor. Ondan sonra geri almak istiyorsanız daha farklı bir işlem yapmak zorundasınız. Onu da diğer derslerimizde göreceğiz. İyi günler. Merhaba. Başlangıç dersi olarak Photoshop'u baştan sona anlatma hedefindeyim. Derste kullanacağımız program versiyonu Photoshop CS3'tür. Ama CS4, CS5'te sadece görüntü farkı var. Önemli olan kullanımı anlamaktır arkadaşlar. O yüzden fazla bir şey fark edeceğini düşünmüyorum. İlk önce öğrenmemiz gereken arkadaşlar pencereler ve araç kutusu. Burada kullanacağımız pencereler sağ tarafta. Onları ayarlamak için Windows bölümünde defterinizi de yazarsanız önemliler burada işaretli zaten, görüntülenen nesneler zaten burada check işareti koymuştur.
Layers'ın içinde Channel ve Path bölümü var. Zaten burada Channel bölümü var, Path bölümü var. Yani siz bunları işaretlediklerinizde diğerleri de zaten seçilmiş oluyor. O yüzden eğer kaybettiğinizde nereden bulacağınızı bilmeniz gerekti. En önemli bölüm burası olduğunu inanıyorum ilk önce. Bunları da defterinizin bir köşesine yazarsınız. Hangi nesneler gerektiğini daha iyi olacaktır. Navigatör penceresi de gördüğünüz gibi histogram ve info var. Burada da histogram ve info bölümleri yer almakta zaten. Bir tanesini işaretlediğinizde diğerleri zaten işaretli olacak. Gelelim. Şimdi İngilizce anlatmamızın neden arkadaşlar? Değişen bir şey yok. Yeni öğrendiğiniz bir program olduğu için Türkçe'de öğrenseniz yine bunların hepsini teker teker öğrenmek zorundasınız. İngilizce'de öğrenseniz yine hepsini teker teker öğrenmek zorundasınız. Ezbere de yapabilirsiniz. Önemli olan programın şuradaki nesnelerini iyi bir şekilde kullanabilmek. File bölümünden New'i seçtiğinizde yeni bir dosya oluşturmak istiyorsunuz anlamına geliyor ve New'e basıyoruz. Karşımıza çıkan pencere de oluşturacağımız dosyanın özelliklerini ayarlıyoruz. Untitled bölümü name, yani dosyanızın ismi. Buraya istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Burada kullanacağınız preset bölümünde arkadaşlar <clears throat> Photoshop'un içinde yer alan boyutlandırılmış nesnelerin, belirli boyutlandırılmış nesnelerin özellikleri yer almaktadır. Mesela default Photoshop alanı ne kadarmış? Genişliği 16 santime, yüksekliği de 11.99. Burada istediğiniz US paper şekillerini görebilirsiniz. Yani sayfaları